Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
otuz Ağustos iki bin yirmi dört Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Eylül ayında bazı değişiklikler olacak. üç eyalette seçim var. Saksonya ve Thüringen'de bir Eylül'de, Brandenburg'da yirmi iki Eylül'de halk eyalet meclislerini belirlemek üzere sandık başına gidecek. Son anketlere göre maalesef aşırı sağcılar iki eyalette birinci, birinde de ikinci. Meclis, Federal Meclis tatildeydi. O yeniden çalışmaya başlayacak. İlk iş bütçe. iki bin yirmi üçte vergi beyannamesi için son tarihte yine iki Eylül. Bir vergi danışmanı üstünden verecekseniz önümüzdeki yılın Haziran ayına kadar vakit var. Korona döneminde devletten yardım alanların nihai faturaları en geç otuz Eylül'e kadar teslim etmeleri lazım. Gerçekten yardıma ihtiyacı olmadığı düşünülenlerden paralar geri isteniyor. Deutsche Bahn yurt dışı seferlerde futbol şampiyonası nedeniyle rezervasyon zorunluluğu getirmişti. Bu kalkıyor. Organ bağışı daha kolaylaşıyor. Sigortaların akıllı telefon uygulamaları var. Onların üstünden de artık beyan yapılabilecek. Eylül'ün ikinci perşembe günü, bu kez on iki Eylül'e denk geliyor. Uyarı günü, Warntag var. Saat on birde tüm telefonlardan, bilgisayarlardan, radyolardan sirenler çalacak. kırk beş dakika sürecek. otuz Eylül'de ağaç ve çalı kesme budama yasağı kalkacak. Kuş ve böcek türlerinin korunması için bir Mart ve otuz Eylül arasında kendi bahçenizde bile istediğinizi yapmanız yasak. Ağaçları zaten kafanıza göre hiçbir zaman kesemiyorsunuz ama bu tarihler arasında hiçbir şey yapamıyorsunuz. Güvenlik yetkilileri çok ilginç bir konuda uyarıda bulundular. Avrupa'nın farklı şehirlerinden Almanya'daki birçok şehre kargo gönderiliyor ve bu paketler henüz yoldayken alev alıyor, yangın çıkıyor. Kasten yangın çıkarmak için paket göndermek sabotaj. İlk akla gelen tabii Rusya oldu. Koliler özel şahıslar adına kargoya veriliyor. İstihbarat kargo şirketlerine bir uyarı yazısı gönderdi. D H L'in Leipzig'teki lojistik merkezinde bu nedenle yangın çıktı. Yük konteynerinin tamamı alev aldı. Olayı Federal Başsavcılık soruşturuyor. Solingen saldırısının ardından hükümet suça karışan mültecilerin sınır dışı sürecini jet hızına çıkardı ve bu sabah yirmi sekiz Afgan mülteci Afganistan'a sınır dışı edildi. Gidenlere kişi başı bin avro para verildi. İnsan hakları örgütleri tepkili çünkü Afganistan'da Taliban yönetimi var, işkence var ve bu yüzden ne olursa olsun uluslararası hukuka göre güvenli olmayan ülkelere sınır dışı edilmemesi lazım görüşündeler. Ama hükümet C D U'nun baskısına direnemedi. E seçim de geliyor. Almanya'da gerçi iktidar muhalefet fark etmez. Ülkeyi bir şekilde C D U yönetiyor. Esrar yasası ve vatandaşlık, çifte vatandaşlık hariç Tüm konularda ya onların dediği oldu ya da vatandaşlık parası gibi koalisyon sözleşmesinde yazandan çok farklı bir karar çıktı. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bir silah fabrikasında patlama oldu. İki emekçi yaralandı, hastaneye kaldırıldı. Aynı şirketin Berlin'deki fabrikası da Mayıs ayındaki patlamada tamamen yanmıştı. Burada Ukrayna'ya gönderilmek üzere silah üretiliyordu. Tabii akla yine Ruslar sabotaj mı yaptı iddiası geldi ama kriminal polis şu ana kadar her iki patlamanın da iş kazası olduğunu düşünüyor. Hamburg'da otuz genç birbirine girdi. İki kişi bıçaklandı. Almanya'da dikkat ederseniz bıçaklı saldırılar son haftalarda çok arttı. Bu silah ve bıçak taşımanın artık yasaklanması şart. Fransa'da evsiz çocukların sayısı dört yılda iki katına çıktı. iki binden fazla çocuk sokakta yaşıyor. UNICEF bunun bir trajedi olduğunu açıkladı ve hükümeti göreve davet etti. Barınma evlerinin sayısı yetersiz. Paris Olimpiyatları esnasında sokakta yatan insanları aldılar, başka bölgelere götürdüler ve oraya bıraktılar. Orada sokakta yattılar. İşte kapitalizm böyle bir şey. Düşenin dostu olmuyor. Hükümet krizi de sürüyor. Sol cephe Macron'un görevden alınması için anayasal bir başvuru yapmaya hazırlanıyor. Çünkü seçimi kazananı değil, kaybedeni başbakan yapmak istiyor. Avusturya'da aşırı sağcı parti F P Ö'nün lideri Kickl, idam cezasının geri gelmesi ve Avrupa Birliği'nden çıkış konularında referandum yapabileceğini söyledi. Merkez sağdan bile tepki geldi. Hollanda'da enflasyon yüzde üç nokta altı, Belçika'da da yüzde üç olarak açıklandı. Düşüş var ama gıda fiyatları o kadar artmıştı ki herkesin alım gücü düştü. İsviçre'nin Bern kantonu da kamu ihalesi alan şirketlerde kadınlarla erkeklerin aynı maaşı almasından emin olmak istiyor. Aksi halde ceza kesilecek. İş hayatında kadınlar aynı işi yapan erkeklerden daha düşük maaş alıyorlar. İngiltere Başbakanı Starmer da Paris'e gitti. Macron'la görüştü. Fransa ile Britanya arasında işbirliği anlaşması imzalamaya çalışıyor. Avrupa Birliği'nden çıktılar. Şimdi ülkelerle tek tek yeniden görüşüyorlar. Evet, haberler bunlardı. Ve bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yıl dönümü. Bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum çünkü bizim en kötü özelliğimiz her şeyi çok çabuk unutmamız. Çok değil, yüz sene önce Türkiye işgal altındaydı. yüz sene kadar önce, çok değil. İngiliz, İtalyan, Fransız orduları neredeyse tüm Anadolu'yu işgal etmişlerdi. İngilizler bizzat Konya, Maraş, Samsun, Kars ve Merzifon'a girdiler. Merzifon küçük bir şehir ama çok sayıda gayrimüslim yaşıyordu, ticaret merkeziydi. Yunan ordusu yine bunların desteğiyle batıdan Ankara'ya yürümeye başladı. Düşman geldi Polatlı'ya. Top sesleri Ankara'dan duyulmakta. Meclis Kayseri'ye taşınmayı tartışıyor. Mustafa Kemal Paşa ordunun başına geçti.
İsmet Paşa'ya orduyu Sakarya'nın gerisine çek dedi. Bu yüz kilometre geri çekilmek demekti. Düşman önce yürüdü. Sonra askerlerini besleyemez hale geldi ve geri çekilmek zorunda kaldı. İyi bir hazırlık süreci geçirdik. Ordu az çok denk hale geldi. Millet varını yoğunu ortaya koydu. Elinde ne varsa verdi. Kemal Paşa'nın tek kurşunu kalmıştı. Tek seferde çözüme ulaşacak bir plan yapmak zorundaydı. Adını Sat Harekatı koydu. Ordu dizilişi Osmanlıca Sat harfine benzediği için. Benzer bir taktiği geçmişte Hannibal Roma ordusunu yenerken kullanmıştı. Düşmanı kasten dört taraftan sarmamış, bir tarafı açık bırakıp oradan kaçmasına izin vermişti ama ileride süvari kuvvetleri kaçanların önlerini kestiler. Bu plan çok riskliydi. Çünkü kuvvetlerin çoğu gizlice kaydırılmıştı. Düşman fark ederse dümdüz ilerler, Ankara'ya yürürdü. Kemal Paşa merak etmeyin dedi. Tarihe ve millete karşı tüm sorumluluk bana aittir. İngiliz istihbarat raporlarında çok açık şekilde yazar, devrimci ve tehlikeli biri. Rakipleri desteklenmeli. Çünkü Mustafa Kemal parayla satın alınabilecek biri değil. Kurtuluş Savaşı'nı başlattığında zaten bir kahramandı. Çanakkale kahramanıydı. Tüm ordu emrindeydi. Meclis açmaya, seçim yapmaya mecbur değildi. Padişahlık, halifelik teklif ettiler, kabul etmedi. Hep halk egemenliği dedi. Tüm hayatı çok mu mükemmeldi? Hayır. Kahraman bir başkomutan, büyük bir devlet adamı, dünya tarihini değiştirmiş bir devrimci, çok muhteşem bir hayat gibi görünüyor ama diğer taraftan beş kardeşinin dördünü hastalıklardan kaybetmiş, ekonomik sıkıntılar çekmiş, Trablusgarp'ta gözünden, Çanakkale'de göğsünden vurulup tesadüfen hayatta kalmış, defalarca suikast girişimine uğramış, ömrü boyunca cephelerde yarı aç yarı tok soğukta yaşamış, böbrekleri, ciğerleri iflas etmiş bir insan. Çocukluk arkadaşı Nuri Conker vardı. Selanik'ten beri birlikteydiler. Annesi ve Latife Hanım dışında ona Kemal diye hitap edebilen tek kişiydi. Beklenmedik bir kalp kriziyle hayatını kaybetti. Atatürk ölene kadar kendine gelemedi. Onun cenazesine gidemedi. Taziyede bile bulunmadı. Zaten kimsenin cenazesine gitmezdi çünkü dayanamazdı. Nuri Conker'in ölümünden hiç bahsetmedi. Onun hakkında hiç konuşmadı ama bir daha da eski neşesi hiç geri gelmedi. Bir akşam yemek yerken aniden kalktı. Kimseye bir şey söylemeden hızlıca mezarlığa gitti. İlk ve son kez. Mezarın başında durdu, ağladı. Nuri dedi, beni neden yalnız bıraktın? Çünkü yalnızdı. Büyük Taarruz planını anlattığında yaşlı komutanlar inanmadılar. Olamaz dediler. Hatta Harbiye'den hocası Yakup Şevki Paşa itiraz etti. İki haftada kesin zafer kazanılınca da ben hata ettim dedi. Çocuğu yaşındaydı Mustafa Kemal, ellerine sarıldı ona rağmen sen bu millete Allah'ın bir lütfusun dedi. Bize kalsa yerimizde sayacaktık. Bu zafer senin sayende kazanıldı. Atatürk hayır paşam dedi. Milletin gayretiyle kazanıldı. Milleti Atatürk'ün ölümünden sonra cezaevinde yazdığı Kuvayi Milliye Destanı'nda Nazım anlattı.
Onlar ki toprakta karınca, suda balık, havada kuş kadar çokturlar. Korkak, cesur, cahil, hakim ve çocukturlar. Demir, kömür ve şeker ve kırmızı bakır ve mensucat ve sevda ve zulüm ve hayat ve bil cümle sanayi kollarının ve gökyüzü ve sahra ve mavi okyanus ve kederli nehir yollarının, sürülmüş toprağın ve şehirlerin bahtı bir şafak vakti değişmiş olur. Bir şafak vakti. Karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman. Asırlarda onlar yendi, onlar yenildi. Çok sözler edildi onlara dair ve onlar için zincirlerinden başka kaybedecek şeyleri yoktur denildi. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.